Tabii ki yanlışa meyletmeyelim. Güzel olanı kendimize, sevdiklerimize, bütün insanlara hayır getirecek şeyleri isteyelim. Onun için Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Din kardeşinin ihtiyacını karşılayanın Allah da ihtiyacını karşılar ahirette hesap gününde. Müslümandan bir sıkıntıyı gider, giderirse Allah da kıyamet gününde sıkıntılarından birini giderir. Ve bir Müslümanın ayıbını örtenin Allah da kıyamet gününde ayıplarını setreder ve örter aziz müminler. Onun için diyoruz ki değerli müminler, <clears throat> Cenab-ı Hak bu gecede hepimizin hata, kusur ve günahlarını af ve mağfiret eylesin değerli müminler. Bu gece nefsimizin ve hayatımızın muhasebesini yapalım. Her gün artan günah yükünden kurtulmak için bu fırsatı değerlendirelim. Ya şimdi şöyle bir söz söyleniyor muhterem müminler. Diğer zamanlar yapmayalım, yapmayalım, yapmayalım. E böyle kandiller geldi mi bütün gücümüzle yüklenelim. Böyle olur mu falan diyor. İyi de değerli müminler. Yani rahmeti veren ne sen ne ben. Affedecek olan ne sen ne ben. Yani Cenab-ı Hak veriyor bunu. Cenab-ı Hakk'ın müjdesi böyle aziz müminler. Onun için uyanık bir kalple Allah'a dua ve niyazda bulunalım. Yüce Rabbim Ramazan ayının müjdecisi Berat kandilimizi hepimizin mübarek eylesin. Günahlarımızın affına vesile eylesin. Bu gecenin hürmetine bütün dualarımızı kabul eylesin. Sevdiklerimizle beraber nice mübarek geceleri manen en üst seviyede yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bu gecede, e, bu geceyi değerlendirdikten sonra Cenab-ı Hak azami derecede hepimizin mükafatını, ecrini, sevabını bol eylesin. Hata, kusur ve günahlarımızı af ve mağfiret eylesin. Bol bol dua edelim değerli müminler. Ümmeti Muhammed için, kendimiz için ve Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimiz için ve dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm ve işkence altında olan kardeşlerimizin kurtuluşu için bu gece dua edelim inşallah. Evet, hep beraber bir tevbe istiğfar yapıyoruz. Şöyle toparlanalım. Dizlerimizin üzerine şöyle ciddi bir şekilde Cenab-ı Hakk'a yalvaralım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Siz camiden çıktıktan sonra da yani evinizde de Kur'an-ı Kerim, namaz kılma, tesbihat, bunlarla dua meşgul olursunuz. Yine bomboş geçirmeyelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûra.
Ve nes'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, ayağımızdan vesaire cemi azalarımızdan bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz kelime-i küfür, şirk, isyan her ne vaki sadır olduysa biz onların cümlesine tevbe ettik, rücu ettik, pişman olduk, bir daha işlememeye azm-u cezm-ü kast eyledik. Peygamberlerin evveli Adem Aleyhisselam, ahiri iki cihan serveri bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasında her ne kadar Peygamber-i Zişan ve Resul-i İkram gelip geçtiler ise cümlesine inandık, iman getirdik. Dilimiz ile ikrar, kalbimiz ile tasdik ettik, haktır ve gerçektir. Âmentü billahi ve bimâ câ min indillah, âmentü bi Resulillah ve bimâ câ min indi Resulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'tu ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hep beraber bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Aşk ile şevk ile hep beraber bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme inni uridu en uceddide l-imane tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme inni uridu en uceddide l-imane tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme inni uridu en uceddide l-imane tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah hakkan ve sıdkan. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve teqdi lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha ala'd-deracat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sena'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi Zenbi fağfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'te e'udhu bike min şerri ma sena'te ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi fağfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Velhamdülillahi rabbil alemin. Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi ya Rabbel alemin. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bu geceye mahsus özel duasıyla Ya Rab hep beraber azabından affına, gazabından rızana sığınırız. Ya Rabbi senden yine sana iltica ederiz. Sana gereği gibi hamd etmekten aciziz. Sen kendini sena ettiğin gibi yücesin. Bu duayla duamıza başlıyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi okumuş olduğumuz sohbetten evvelki Yasin-i Şerifimizi ve cemaatimizden Ali Kort abimizin okuduğu, yaptığı Hatmi Şerifi kırk bir Yasin-i Şerifi, Hacı Mustafa Sarı'nın yapmış olduğu okuduğu Hatmi Şerifi, salavat-ı şerifeleri, kelime-i tevhid hatimlerini, Tebarek-i Amme ve Yasinlerini, kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Bunlardan hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat hülasa-i mevcudat, tekmilet tahiyyat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, mücella, aziz, latif, pak ruhu makamlarına hediye eyledik, sen ikram eyle. Bizleri Peygamberimizin şefaatlerine nail eyle. Onun sünnet-i seniyesi üzere yaşamayı bizlere nasip eyle. Onun güzel ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eyle. Efendimizin hane-i saadetlerindeki huzuru, mutluluğu bizim hanelerimize de nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bizleri Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ve onun Livaül Hamd adlı sancağı altında cümlemizi haşr ve cem eyle ya Rabbi. İlk Peygamberimiz Hazreti Adem Safiyullah, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, rasullerin, nebilerin, salihlerin, sıddıkların, şehitlerin, gazilerin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu dünyadayken din, vatan ve millet için çalışan, gayesi Allah rızası olan, ölmüşlerin, müçtehitlerin, evliyaların, şühedaların, tabiinlerin, tebe-i tabiinlerin, etbaut tabiinlerin ve bütün sahabe-i ikramın, ülkemize, yurdumuza, vatanımıza, devletimize, dini mübini İslam'a, Kur'an'a, Bayrağımıza, sancağımıza hizmet edip ahirette irtihal eden devlet büyüklerimizin ruhlarına, idarecilerimizin, komutanlarımızın ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Ya Rabbi bu dünyadan ahirete irtihal eden ulema-i amilin, sülahâ-i salihin, egniya-i şakirin, eyyime-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaînin de hazaratlarının ruhlarına, müfessirin, muhaddisin, huffaz, tullab ve bil cümle hamele-i Kur'an'ın ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Ya Rabbi, Yasin-i Şeriflerden, Tebarekelerden, ammelerden, okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, bilhassa senin rahmetini umarak camimize gelip el açıp amin diyen şu cemaat-i müsliminin, şu kardeşlerimizin ahirete irtihal eden eşlerinin, ailelerinin, anne ve babalarının, amca, dayı, teyze, halalarının, evladı iyalinden, damatlarından, torunlarından, kayınvalide ve kayınpederlerinden ahirete irtihal edenlerin cümlesinin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını âli eyle, taksiratlarını affeyle, seyyiatlarını hasenatlarına tebdil eyle, <clears throat> mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunan hatimlerden, Yasin-i Şeriflerden, Tebarekelerden, Sure-i Nebelerden, diğer Sure-i Celillerden hasıl olan sevabı, daha önce aramızda olup ahirete irtihal eden cami cemaatimizden olan kardeşlerimizin ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle. Şu mabetlerin, camilerimizin, Kur'an kurslarımızın yapımında maddi manevi her türlü yardımlarını esirgemeyen ve ahirete irtihal edenler varsa onların ruhlarına ve yaşıyorlarsa onların yakınlarının ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ikamet ettiğimiz Kızılpınar mahallemizin her iki kabristanlıklarında ve komşu bölge, mahalle, ilçe, belde, köy kabristanlıklarında medfun olan bütün ölmüşlerin, geçmişlerin, merhum ve merhumelerin, meyyit ve meyyitelerin ehli iman ve ehli İslam'ın ervahına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Mağrip ve meşrik arasında yatan isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mezarları kaybolmuş, nişanları kalmamış, bir Fatiha'ya muhtaç olmuş <coughs> bütün meftaların, merhum ve merhumelerin, meyyit ve meyyitelerin, ehli iman ve ehli İslam'ın ervahına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbel Alemin, şu gecenin hürmetine darda, zorda, sıkıntıda olan kardeşlerimizin, harcı borcu olan, ödemede zorluk çeken kardeşlerimize borçlarını ödemede kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hastalıkları olanlara Şafi ismi celilinle şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Hastanelerde, hasta yataklarında, yoğun bakımlarında ve evlerde Hastalıklarının iyileşmesini, geçmesini, tedavi olan kardeşlerimizi bekleyenlerin hastalıklarına sen şifalar ver, bir an evvel sağlık ve sıhhatlerine kavuşmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Hasreten <clears throat> bizim bilmediğimiz bu kardeşlerimizin gönüllerinden, kalplerinden geçen dualarını, niyazlarını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbel Alemin, bizleri görünür görünmez her türlü kaza, bela ve musibetlerden, arz-ı semavi afatlardan, yangın, sel, deprem, susuzluk, açlık, kıtlık ve salgın hastalıklarından cümlesi, cümlemizi lütfunla esirge, muhafaza eyle. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar ve borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden hayır olarak ne istemişlerse bizler de onu istiyoruz, bizlere nasip eyle. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şer ve kötülük olarak nelerden kaçınmışlarsa bizler de onlardan kaçınıyoruz, bizlere muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri ahirette kıyamet gününde arş-ı alanın gölgesinde gölgelenecek olan kullarından eyle. Şu mübarek gecenin hürmetine hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi, bizleri annelerimizden yeni doğmuşçasına tertemiz ve günahsız eyle ya Rabbi. Acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten sana sığınıyoruz ya Rabbi, sen muhafaza eyle ya Rabbi. Son nefeslerimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidlerle, iman ile, Kur'an ile cümlemize çene kapamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Yapmış olduğumuz duamızın kabulü için, daha kusur ve günahlarımızın af ve mağfireti için, kâf ve ehli iman ve ehli İslam ervahı için ve Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.